Bu ne? Bu.
Ay, bilmiyorum ne olduğunu.
Ben bunu biliyorum. Ben bunu biliyorum.
Ben bilmiyorum. Ne bu?
Ben biliyorum, bu bakır, bakır.
Ne bu?
Oğlum ne güzel olmuş.
Bakır mı?
Evet, bakır olması lazım. Ham bakır.
Oo!
Evet.
Evet.
Bu bir bakır. Topla bakırları. Topla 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 topla.
Topladım.
Bununla kutsal taş yapabiliyoruz Melis, gel.
Ne yapılıyor? Evet, ne yapılıyor bununla?
Kutsal taş yapacağız. Bekle gel. Madene inelim dedik. Doğrudan 1.17. Oha, daha çok bakır çıkıyor.
Gerçekten mi? Bu kadar bol bulunan bir şey mi?
Şuna bak. Çok fazla. Çok fazla.
Wow!
Topla bunların hepsini topla. Bunlarla sana kutsal taş yapacağım ve köyü onun çevresine kuracağız Melisko.
Topluyorum.
Evet evet.
<laughs>
Ya her köyün bir kutsal taşa ihtiyacı vardır. Bunu herkes bilir. Hayatınızda hiç kur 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 kur. Şimdi bununla kutsal taşımızı koyacağız Melis. Hazır mısın? İşte bu.
Ne? Ne yaptın?
Bu kutsal blok.
Wow!
Bu köyün. Gel gel şuraya bir yere.
Köy.
Gel. Buraya bir yere.
Köy yok.
Aha, bu köyün kutsal bloğu. Köy buradan başlayacak büyümeye.
Bunu taşla kazabiliyor muyum?
Kazabiliyorsun. Kazma! Kutsal bloğa dokunma. Kutsal bloğa dokunma.
Parlıyor, çalmak istiyorum.
Parlar o şey olur o, paslanır bir de o, biliyor musun?
Bakır tabii, ne bekliyor?
Ha, bakır işte.
<chuckles>
Tamam, şimdi madene gidebiliriz.